Arkadaşlar ben yanlışlıkla video kapatmıştım. Yanlışlıkla basmıştım yani. O yüzden videolar devamdı. Hayalet olma seviyelerinde bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Duvar içine geçme. Bir de koltuğa da edebiliyoruz. Yuh. Görmemişim arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla video kapatmıştım. Özür dilerim arkadaşlar. Öyle kalmışım yanlışlıkla. Hadi devam. Duvar içine geçme tamamlandı. Burada zaten buradan var mı? Bakayım duvar içine geçebiliyor muyuz? Yo, duvar içine geçtik. Yo. Oha, aşağıya da mı gidebiliyorum ya? Çok değişik. İlk kez görüyorum arkadaşlar ama yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla kapattık. Ama yer altını da mı geçiyoruz? Lan. Ne yapıyorsun lan? Bir şey yapabiliyor muyuz? Duvarı içine kırabiliyor muyuz? Yok. Sizi gördük. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar devam. Bu ne? Ha, bin T L. Oğlum yine bozuldu oyunları. Bir bozuldu ya. İki tane attım bozulmuş yani. Sırada. Sırada. Güçlü olma. Ondan sonra artık ben hayaletim. Hadi bunu bulacağız. Ama bir de uçabiliyordu. Nene seviyesi iki oldu. Bakayım aşağı içine bakayım. Hem de yüzü kırıyorum. Lan köy de var. Arkadaşlar köy de varmış. Sonra bu bittiğini köyleri korkutacağım. Gece yapacağım ama. Gece olması lazım. Yoksa olmaz. Hadi bakalım. Aha sandık buldum. Ya burada mı yoksa? Buraya kartla yazıyorlar çünkü. O arkadaşlar. Nereye kaç? Kendi bakayım ne olmuş? Oha! Tamam güvenler bitti şimdi. Şimdi köylüleri korkutma saati. Bakalım ne konuşurlar.
Birazcık çiftliklik yapayım bari. Oh krem baksana çok bir sürü gelmiş bir de. Acaba evde yesem mi? Aa burada ne yapıyor? Çiftlik yapıyor. Ama geceyle yapmam lazım yoksa öyle öyle olmaz. Hemen gece yapalım. Bir de hava durumu gök hemen çok kötü. Bekleyin bir de saat gece. Lan beni görecek o. Şimdi onu da yapacağım. Ama bu ne? Ne oluyor lan? Şimdi hava durumu çok kötü olsa çok kötü bir de şimşek. Evet. Köylüler eve gelir gidiyorlar. Şimdi ben de içine geçiyor. Geçme saati. Ah. Ah be. Ama ne hava durumu kötü oldu. Bir de bir de gece nerede oldu oğlum? Daha var ya. Lan oğlum daha ya ben yaptım. Admin benim. Bir de bu var. Buna bakabiliriz. Lan ne oluyor? Cam, camı kim kırdı ya? Allah Allah ne sen iskeleti ama bular ya. Evet şimdi. Şimdi arkadaşlar içine geç. Evet arkadaşlar. Çok şimşek çarptı yani. Evet şimdi geçebiliyorum. Hadi geçeyim bir. Bunun içine geçiyorum. Oh, içine geçtik. Aa, durumu çok kötü. Şöyle. Oy. Arkadaşlar. Rüyanın içine geleceğim. Rüya var da. Rüyasının içine geleceğim. Bakın rüyada ne varmış. Tanımamış. Hadi bakalım. Allah'ım geçeyim bir. Rüyada ne varmış ya onun. Sında. Lan. Köylünün rüyasında bu mu var? Zümrüt. E zaten zümrütleri severler. Öyle. İşte bu rüya görüyorlar ya. Allah Allah. Lan keçinin sesi geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Yoldan çıkalım. Çıkalım bir.
Evet arkadaşlar, yolda çıktı ama ama burası değil ki. Buraya ben buraya mı ışınlandım gerçekten? Allah Allah Allah. Neyse. Bu böyle dükkan mı olur? Neyse havada böyle bir. Demir golem beni öldüremez Allah. Tamam mı? <laughs> Benim adım ben. Gel buraya. İşte. Tavuğu tek atın. Hmm. Eh. Seni çok seviyorum. Put. Put. Burada kim yaşıyor? Acaba? Falan ne? Nasıl? Lan. Lan burada kaldı. Şimdi. Bu ölümsüz totem. Bu ne yaşıyorlar arkadaşlar, ama yazın ya. Lan bu ne? Lan bu köylü rüyası değil mi? Dur. Köylü rüyası var. Oğlum bu, <laughs> bu ne oğlum? Hala köylü rüyasında girebiliyor istediğini kadar. <laughs> Ne kadar güçlüyüm. Be. Ne kadar güçlüyüm. Golemin üstüne atlayacağım. Bunu putuk. Yok olmadı, bir daha yapalım arkadaşlar. W tık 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 tık. Oo, demir çıktı. Malzeme kaldırabiliyoruz. Çok iyi. Demir golem yok. Artık bu var. Hangisi var? Neyse boşver. Ha, dur. Işık koyacağız. İstediği eşya alabiliriz. Şimdi bunu içine koyabiliyor muyuz? Düdük. Düdüğü koyalım. Doğumda. Nasıl alamıyoruz ya? Öyle olmaz. Böyle olması lazım çünkü. İyi.
Hadi bakalım. Bakayım. Oha, bu ne? Blok mu lan? Allah kahretsin. Olmadı. Ben şey gelsem ne olur? Allah. Lan nasıl hiç çeviremiyor. Neyse. Lan. Oha. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ehlen. Yağmur mu yapacak ne ya? Neyse. Evet arkadaşlar. Hmm. Sonra ne böyle normal? Koyu mavi değil mi? Ay, koyu mavi. Açık mavi. İşte ne bu da? Esa eşya alabiliriz. Hmm, ne? Evet arkadaşlar, bu o kadar da görüşürüz.